Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün soğanın bir anda öksürüğümüzü nasıl keseceğini tarif edeceğim. Ya daha doğrusu soğan ve bal karışımını. Arkadaşlar öncelikle soğanı bir içindeki besinler nelerdir bir tanımlayalım. Soğanda protein ve kalsiyum vardır arkadaşlar. Doğal antibiyotiktir. Soğan özellikle A, B, C vitaminleri açısından önemli bir besindir. Ayrıca soğanda kükürt vardır arkadaşlar. İyot, kalsiyum, demir, folat, magnezyum, fosfor, potasyum ve antioksidanlar içinde barındırır. A vitamini hem enfeksiyonlara karşı bağışıklığı hem de göz sağlığını destekler. B vitamini ise suda eriyen vitaminlerdir arkadaşlar. B vitamini bağışıklık ve sinir sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. C vitamini ise özellikle kış mevsimlerinde hastalıklardan korumamıza yardımcı olur arkadaşlar. Peki soğanda kükürt var demiştik. Kükürt nedir? Kükürt farklı şekilde doğada bulunabilen bir maddedir. İnsan sağlığına da faydası olunduğu bilinmektedir arkadaşlar. Kükürt düşük ısı iletkenliğine sahiptir ve elektriksel iletkenliği yoktur. Bu nedenle iyi bir yalıtkandır. <clears throat> Arkadaşlar aslında mor soğan alacaktım. Şu an geç saatte bir video çektiğim için keşke onunla yapsaydım ama bir mor soğanla daha iyi olurdu aslında. Yani özellikle mor soğan vücuttaki sağlıklı hücrelere zarar veren serbest radikallerden ortadan kaldıran antioksidan maddeleri kuru ve beyaz soğana göre daha fazla bulunmaktadır arkadaşlar. Yani şu an olmadığı için size bunu ben tarif edeyim. Siz mor soğanla yapın. <clears throat> Ha, bu da olur ama o olsa daha iyi olur. Arkadaşlar özellikle soğanın içerdiği kükürt kan inceltici etkisi göstererek kalp kriziyle inme riskini de artıran platenlerden birikimini önler arkadaşlar. Soğandan alınan kükürtün hipertansiyon başlangıcını geciktirme ve azaltma yardımcı olduğu diğer çalışmalarda tespit edilmiştir arkadaşlar. Ayrıca soğan mide kanseriyle savaşan antioksidan ve doğal antibiyotiktir arkadaşlar. <coughs> Şimdi arkadaşlar tarife geçeyim isterseniz. Şimdi şöyle öncelikle bir bıçak alıyoruz. Soğanı böyle elimizle güzel kesiyoruz. Sonrasında şu baş kısmını şöyle daha fazla kesiyoruz. Şimdi bakalım şöyle delik açabileceğiz mi alttan? Neyse. Şimdi arkadaşlar soymaya gerek yok burasını aslında. Biz soğanı şöyle içini soyacağız. Biraz şöyle içinden. Yani soğanın içine oyacağız. Çok oymayın. Biraz ince oyun. En iyisi biz çay kaşığıyla yapalım. Şimdi arkadaşlar buna biz iki tatlı kaşığı koyacağımız için ona göre oyalım. Şimdi arkadaşlar evet, soğanımızın içine oyduk biraz. Bunu delmemiz gerekiyor. Delik açmamız gerekiyor bunun içine. Ben tahta bir sivri bir şey buldum. Onunla deleceğim. Şöyle alttan, ama şu zarın çıkmasını istemiyorum aslında ama. İnşallah düşmez. Arkadaşlar şöyle bir temizleyeyim ben. Eğer sizin de boğazınız rahatsızsa, öksürüğünüz varsa bunu kullanabilirsiniz tarif ettiğim gibi. Şimdi soğanı bardağın içine şöyle koyduk. Şimdi organik bir bal temin ettim bir yerden. Bal koyacağız içine. Şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı, tatlı kaşığı demiştim ama siz 2 yemek kaşığı da olabilir. Bakalım şöyle. Biraz şöyle. Bakalım.
Ben bunu 2 sene önce denemiştim. Bayağı faydasını gördüm. Hem nefesimi de açtı. Memnun kalacaksınız arkadaşlar. Bu normalde böyle 1 saat içinde yavaş yavaş damlayacak. Salacak kendini biraz sonra. Biraz şöyle yapalım. Bu 1 saat sonra salar kendini. Yani bal orijinal olduğu için arkadaşlar kendini zor salıyor biraz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle yavaş yavaş damlıyor bu arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Bak görüyorsunuz. Geç damlıyor. Geç damlaması daha iyi aslında. Yani soğanın içindeki bütün faydalı vitaminleri emiyor arkadaşlar bal. Böyle yavaş yavaş. Biraz sabır gerekiyor. Bu arada benim sesim de biraz kötü oldu. Malum hastalık da var. Virüs de var. Soğuk da var. Aklıma bu geldi. İyi ki gelmiş. Şimdi arkadaşlar videoya ara verdim. Biraz dolması için ben bir kere daha içine bal doldurdum arkadaşlar. Siz bunu birkaç kere tekrarlayabilirsiniz. Hani yarısına dolduğu kadar, şöyle yarısına ya da yarısından biraz daha az. Bunu 2 gün, en fazla 2 gün kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sabah özellikle aç karnı için. Bir de yatarken arkadaşlar. Ama özellikle sabah aç karnı. Akşam yatarken de için arkadaşlar. Bunu en kısa zamanda iyileşeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir doldu. İkinci yemek kaşığını koydum. Yine var yine içinde biraz. Akacak. Şöyle göstereyim. Yani yavaş yavaş damlamak üzere.
Yani bu şekilde arkadaşlar uygulama yapabilirsiniz. Yani ilaç kullanmanıza bence gerek yok. Bunu yaparsanız eğer. Yani yine tabi geçmezse eğer bu bir uzmana başvurun. Yani bu doğal bir antibiyotiktir arkadaşlar. Yani dediğim gibi eğer iyileşmezseniz bir uzmana tekrardan başvurun. Hop damladı. Arkadaşlar bu hazırlamış olduğumuz kürü, yani bal ve soğan kürünü bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı alıyorsunuz ya, sabah aç karnına özellikle, yatmadan da kullanın. Neyse, tatlı kaşığın üzerine biraz limon sıkın, öyle için. Çünkü limonda yüksek oranda C vitamini bulunmaktadır arkadaşlar. Asitik bir yapıya sahip olduğu için de midenize de iyi gelecektir. Yani dediğim gibi eğer iyileşmezseniz belki farklı rahatsızlığınız vardır. Doktorunuza başvurun. Uzmana başvurun arkadaşlar. Bu bizim hazırladığımız kür sadece doğal bir antibiyotik arkadaşlar. Eğer bu videoda yapmış olduğumuz kür iyi geldiyse size lütfen yorumlarda bahsedin. Videolarımın içerisinde bazı önemli bilgiler paylaşıyorum. Bunları bazı ortasında, bazen videonun sonunda. Bunları atlayıp atlayıp geçmeyin arkadaşlar. Ben önce temeli anlatıyorum. Örnek veriyorum. Soğan ya da bal. Bal ne işe yarıyor? İşte içindeki besinler neler? Ne gibi faydaları var? Hangi alanda kullanılır? Başlarında bunu anlatıyorum. Önemli bilgileri de ortasında ya da sonunda anlatıyorum. Uygulamasını yani. Uygulamasını başında ya da sonunda anlatıyorum. Videolarımı atlayıp atlayıp <laughs> geçmeyin arkadaşlar. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.